Güreşe Dair programından herkese iyi akşamlar. Artık iki bin on bir Dünya Şampiyonası güreşte adeta ev sahibi yapılacak Türkiye ve İstanbul'da. Ama Güreş Federasyonu faaliyetleri bitmek bilmiyor. Zira geçen hafta Sakarya ilinde muhteşem finaller vardı. Artık ikinci ligden birinci lige çıkma heyecanı içerisinde olan tüm kulüplerimizin müsabakaları Sakarya ilinde, özellikle Bahattin Aydın Güreş Federasyonu il temsilcisi ve bunun yanı sıra Suat Beyenal orada önemli görüntüleri mutlaka bize her hafta yolluyor Sayın Beyenal ama bu akşam benim konuklarım her ikisi de. Fakat e, salonda adeta Atatürk Spor Salonu'nda başta vali e, özellikle Sayın e, Büyük orada önemli katkılarını e, sundu. E, vali olarak e, güreşin yanındaydı Sayın e, Valimiz. Bunun yanı sıra Doktor Osman Aşkın Bak güreşleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Sakarya'da da adeta yanlarındaydı. Orada e, önemli görüntüler vardı ama ilk dörde giren takımlarımızın hikayelerini kahramanlarından dinleyeceğiz bu akşam. Ama ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Zira Sakarya'nın yanı sıra Eskişehir'de de heyecanlar vardı. Bakalım konuklarımız bunları tek tek anlatacaklar. Ben hemen Türkiye Güreş Federasyonu e, Sakarya İl Temsilcisi Sayın Bahattin Aydın'a ve Sayın Suat Beyenal'a e, hoş geldiniz diyorum efendim.
Sağ olun.
İyi akşamlar, iyi programlar hepimize.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, teşekkür ederiz.
Öncelikle Suat Bey e, biraz sizden bahsedelim. Kendinizi bir tanıtın bize. Özgeçmişinizi kısaca bir alalım sizden efendim.
Efendim teşekkür ederim. Önce e, Tek Rumeli Televizyonu olarak bizim güreşimizi bu kadar el üstünde tuttuğunuz için size şükranlarımızı sunuyorum. E, ve böyle başlıyorum. Ben Sakarya doğumluyum bin dokuz yüz kırk dört yılında. Güreşe bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri hizmetim var. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında aday hakem oldum. Çok uzun bir süre. Ondan sonra bin dokuz yüz seksen yılında yine bu dokuz yıllık güreş hizmetimiz devam ederken bin dokuz yüz seksen yılında milli hakem oldum. Hakemliğim çok çabuk gelişti. bin dokuz yüz seksen dört yılında uluslararası hakem oldum. bin dokuz yüz seksen altı yılının sonunda süper hakem diye yükseldim. Ve ben e, Güreş Federasyonu'nda yirmi yıl uluslararası, Fila'da da on sekiz yıl baş hakem olarak görev yaptım. E, bu arada Sayısını hatırlayamayacağımız kadar dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası, turnuvalar, yıldızların, gençlerin ve büyüklerin bunların hemen hemen tamamına katıldım. Son olarak da Sydney Olimpiyatları, iki binde Sydney Olimpiyatlarında hakemlik yaptım. iki bin dörtte hakemliği bırakmam lazım e, yönetmeliğe göre. Ancak ben iki bin iki sonunda alttan gelen arkadaşlara yol açmak için iki yıl önce bıraktım. Şimdi de e, Sayın Doktor Osman Aşkın Bak'ın yönetiminde organizasyon kurulunda görevime devam ediyorum efendim.
Evet. Çok güzel. Sakarya tabii çok önemli bir il temsilcimiz var. Sayın e, Aydın, e, siz de hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizin de bir e, özgeçmişinizi alalım.
Ee, ben de değerli hocam, hocamın dediği gibi önce size teşekkür ediyorum. Ataspor'u güreşe yapmış olduğunuz programlarla hizmet ediyorsunuz. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben Sakarya doğumlu, bin dokuz yüz altmış iki doğumlu Bahattin Aydın. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında güreşe başladım.
Evet.
O seneden beri, o tarihten beriye on beş yirmi sene spor yaptım. Bu bıraktıktan sonra bu sporu yaparken on sekiz yaşlarında Şekerspor'da seçmeli oldu. Şekerspor'da iki sene kaldım. Oradan da asker oldum. Askerliğimi Spor Eğitim Merkezi ikinci Ordu Karagücü'nde tamamladım. Daha sonra askerden sonra Demirspor'a geçtim. Orada spora devam ettik. Ve bıraktıktan sonra bırakacağımıza yakın bazen antrenörlük yaptık, takım kaptanlığı yaptık.
Evet.
Ve daha sonra da şu anda bugün yedi senedir güreş il temsilciliği yapıyorum Sakarya'da. Bu şekilde böyle devam ediyoruz.
Evet. Bu arada değerli izleyiciler, Sakarya'dan gelirken eli boş gelmedi Sayın e, Aydın ve Sayın Beyenal. Ve çok teşekkür ediyoruz. Personelimize e, oranın, o yörenin güzelliklerini, damak tadını ve özellikle ifade eden bir kabak tatlısı, bir tepsi. Efendim çok teşekkür ederiz. Bunun bir özelliği var mı acaba?
Estağfurullah. Bunun özelliği, ben Adapazarı'nda, ben de Rumeli kökenliyim. Adapazarı'nda Yeni Cami'de, Yeni Cami ıslama köftecisi iş yerim var.
Evet.
Burada temel gıda olarak ıslama köfte ve kabak tatlısı üretiyoruz, yapıyoruz.
Evet.
Kabağın, kabağın özelliği şudur. Adapazarı'nda, bilhassa Adapazarı kırsal kesimde arazi kabağın yetişmesinde verimli olduğu için kabak orada kendimiz yetiştiriyoruz ve dükkanımıza da tatlı haline getiriyoruz. Böyle sizlere de sunmak nasip oldu.
Gelirken çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben ekibim adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sayın Beyenal, siz de.
Efendim eğer kabul ederseniz Yıldızlar ikinci Ligi'nde hakem arkadaşlarımızın giydiği tişörtlerden bir arada size getirdik hatıra olarak. Gördüğünüz gibi Yıldızlar e, finali Sakarya yazısı da var.
Evet, söyle. Emreciğim, şu yıldızları da bir görüntüleyelim. Hakem arkadaşımızın e, giydiği bu tişört.
Bu otuz bir tane görev yapan değerli hakem arkadaşımıza bunu e, günün anısı olarak verdik.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir tane de size getirdik efendim.
Sağ olun efendim.
Hizmetleriniz büyük efendim. E, bunlar bize anın, anın, bize hatırlayın diye.
Çok teşekkür ederim. Bizi utandırdınız.
Tamam.
Ee,
Evet, aman efendim.
Sağ ol.
sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Bütün hizmet Türk sporuna diyoruz. Evet, e, biraz e, şampiyonaya gidelim. Kaç takım katıldı Sayın Aydın Sakarya'ya?
Sakarya'da on altı takım katıldı. Yap, yani yapılan şampiyonada on altı takım final yaptı. İkinci ligin finalleri. Ee, sağ olsunlar e, finallerde Sayın Valimiz, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Hendek Belediye Başkanı Ali İnci, efendim e, Akyazı Belediye Başkanımız, İl Müdürümüz hepsi oradaydılar. Biz ayrıca Federasyon Başkanımız oradaydılar. Ayrıca bu e, katılmalarından, orada bulunmalarından çok da memnun olduk. E, destek aldık. E, biz kendimizi daha güçlü hissettik. E, ondan dolayı da e, hepsine teşekkür ediyorum. Yani e, zaman ayırdıkları için.
Evet, e, peki e, efendim özellikle tabii Rize Genç Spor, e, orada Rize e, önemli işler yaptı ve birinci oldu. Kahramanmaraş'ı ikinci sırada görüyoruz. Hemen altında Bafra ama en anlamlısı özellikle e, kuliste de konuştuğumuz gibi e, Ordu Sosyal İl, yani Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nun yapmış olduğu başarıydı. Dördüncü olarak birinci lige çıkma başarısını gösterdiler sevgili Beyanal. İsterseniz biraz olayın bu boyutuna bakalım. Zira burada birincilik, ikincilik söz konusu değil. Ama yine de müsabakalarda ismini duyurabilmek için ilk dörde girme çabasını başarıya döndüren Çocuk Esirgeme Kurumu kutluyoruz hocalarını. Tabii burada biraz sonra Ordu Sosyal Hizmetler Müdürü telefon hattında olacak. Siz bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim bu e, çok tahminlerin üstünde süper bir olay. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Dediğiniz gibi size dışarıda konuştuk. Yani bir çocuk esirgeme kurumunun kontrol edilmediği zaman ne hallere düştüğünü gördüğümüz bu evlatlarımız, inanır mısınız, tüylerimizi ürpertecek kadar heyecanlandırdı bizi. Güzel heyecan. Ve o kadar güzel güreşler yaptılar. O kadar güzel disiplin içinde, tek tip eşofmanları içinde, antrenörlerine son derece saygılı, itaatlı ve spor yapmak üzere mindere çıktılar, yendiler, yenildiler. O kadar büyük bir disipline girip çıktılar ki yani hayran olmamak elde değil. Önce ben de bu yönetici arkadaşlarımızı kutluyorum. Ve ilk defa Ordu Çocuk Esirgeme Kurumu diye duyunca ben Sakarya'da, yani inanır mısınız, Allah Allah, hiç mi işleri yok gibi geldi. Çünkü aklımıza hafızamıza gelmeyen bir olaydı. Ancak onların müsabakasını, mücadelesini, hele bu çocuklarımızın spora yöneltilmiş halini gördükten sonra şimdi aklımda başka bir soru var. Neden yalnız Ordu da başka hiçbir taraf değil? Neden?
O zaman e, bu Türkiye genelinde işte bizim de yayıncılık anlayışımız bu. Büyük başarıları var ama bence en büyük başarı gerçekten Ordu Sosyal Hizmetler e, ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nun yapmış olduğu. Sayın Aydın, bilmiyorum bu konuya siz nasıl bakıyorsunuz? Bu başarı bence irdelenmeli. Bu başarı bence dediğiniz gibi bütün illere sadece güreş sporunda değil diğer branşlarda hayata geçirilmeli diyorum. Bunu da sesini biz e, güreşe dair de duyurmak istiyoruz Sayın Aydın.
İnşallah doğru söylüyorsunuz. Yani bu bir örnektir. E, diğer kurumların e, bunu görerek e, daha fazlasını vermeye, e, daha fazla destek olmaya çalışması gerektiğini e, düşünüyorum e, ve düşüncenize katılıyorum.
Evet, biz biraz sonra tabii e, D S F'leri de sevgili yönetmenim <clears throat> Sayın e, özellikle e, Suat Beyenal'ın o her hafta yolladığınız güzel resimleri biraz sonra bu Sakarya'daki görüntüleri de ekrana D S F olarak taşıyacak sevgili reji. E, ben hemen e, şuna dönmek istiyorum. Peki e, Rize, Kahramanmaraş, Bafra ve Ordu performans olarak bu kulüplerimiz diğer kulüplere nazaran gerçekten bileğinin hakkından e, hazır mı geldiler? E, neler oldu? Maçları biraz teknik olarak analiz edebilir misiniz Sayın Beyenal?
Evet efendim, e, bu dört takım da tam hazırlıklı gelmişler. Bunu gördük. Dört grupta maçlar yapıldı. Takımlar dörder tane bu dört gruba bölündü. Rize, Amasya Gem, Sungurlu Yeniçenik ve Eskişehir Gem'in arasından geldi. Yalnız burada yöneticilerin başarısını öne getirmek lazım. Gençlik Spor İl Müdürü Rize'nin Sayın Ömer Yılmaz bizim aynı zamanda milli hakemimiz. Tabii e, il müdürü olduktan sonra hakemlik falan yapmıyor. İnanır mısınız? Üstünde eşofmanı, spor kıyafeti.
Şu anda herhalde Rize değil mi bu e, sevgili
Kahramanmaraş.
Evet, evet
Beyenal?
Şu anda Rize.
Sayın Osman Aşkın bak orada ve buyurun, buyurun efendim, bakarak yorumlayın bize.
görüyoruz vetereyi, vetereyi de. Yani Ö- Ömer Bey'in, Sayın saygıdeğer il müdürümüz Ömer Bey'in heyecanını orada bir görseydik. Yani şimdi burada da e, keşke film yapabilseydik ki resimlerden görüyoruz. Olağanüstü bir şey. Bir ara kendisini şeref tribününe davet ettim. Dedim ki Sayın Müdürüm buyurun dedim şeref tribünde e, belediye başkanım da. Oradan ben güreş seyredemem dedi. Burada dedi heyecanlanacağım, zıplayacağım, bağıracağım, çağıracağım. Tabii bağırı çağır şöyle teşvik anlamında güreşçiyi yanlış anlamayalım.
Tabii tabii tabii.
Ee, önce başarı oradan başlamış. Rizeli güreşçilerin hepsi bir arada toplu, hiçbir tarafa dağılmadan, antrenörlerin sözüne tam itaat eden, disiplinli bir şekilde geldiler gittiler. Güreşleri mi? Fırtına gibiydi. Mesela dünya şampiyonu Necmi Çebi'nin kardeşi güreşiyor.
Evet.
E, altmış üç kiloda tahmin ediyorum orada güreşti. Henüz daha yaşı on üç. Doktor raporunda güreşiyor. Bu, bu büyük bir yetenek.
Evet. Evet Sayın Beyenal, şu an telefon attığımızda Kahramanmaraş e, Sosyal Güvenlik Kurumu Güreş Kulübü'nün antrenörü var. Sayın Erdoğan Keskin. Sayın Keskin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle sizi kutluyoruz. Gerçekten önemli performans sonrasında birinci lige çıkma hakkı kazandınız. Peki Kahramanmaraş kentte nasıl bir hava e, uyandırdı? Nasıl bir yankı e, dönüşümü oldu efendim?
E, Kahramanmaraş'ta böyle şeylere alışkınlar Kahramanmaraşlar. Devamlı e, liglerde, bu yıldızlarda e, birinci olmaya. E, onun için pek bir e, şeyi yok. Kahramanmaraşlılar alışkın bu şeylere.
Evet. Peki evet. Birazcık bizi Sakarya'ya götürüp maçları bizim için teknik analiz yapar mısın? Nasıl geçti müsabakalar?
E, müsabakalar çok güzel geçti. E, organizasyon olarak çok güzeldi. E, yani organizasyon olarak çok güzel bir şey oldu. E, müsabakalar çok iyiydi. E, Sakarya gerçekten e, yani yapılan organizasyon karşısında çok e, olumlu bir hava vardı. E, bizim takımımız da çok iyiydi bu sene. E, bu şekilde e, Şeyi de yine tebrik ediyorum Rize Güreş Eğitim Merkezi'ni de.
Evet. Evet. Peki
Güreş olarak çok güzel e, güzel bir şey e, Sakarya.
peki hocam e, peki hedeflerde bundan sonra birinci
Onu da size yani.